Yükseliyor.
Neresi elektrik üretiyor?
Şimdi
Bura.
Nere?
aa, şeyleri,
Aşağı mı? Ha, evet.
aletleri şunlar herhalde.
Aşağıda aşağıda bunun içinde yedi katta ta dibine iniyor aşağıdan aşağı.
Ha.
Biz geldik aşağı girdik, önceden giriliyordu da şimdi sormak lazım, güvenliğe sokuyorlar mı acaba?
Maşallah.
Pandemiden dolayı sokmuyorlardı.
Pandemi durdu ya, belki girebiliyorsak bir bakalım mı?
Şaraba geçti.
Karanlık mıdır aşağısı?
Yavrum oraya aşağı değil. Sorayım öyle şu güvenliğe aşağı gidelim.
He, burası Hasan Uğurlu Barajı değil mi?
Hı hı.
Hasan Uğurlu.
Hı hı. Elektrik üretiliyormuş. Baksana ta aşağıda da yol var kız. Evet. Burası Hasan Uğurlu Barajı'ymış. Biraz.
Bu, bu suyu buranın kapaklarını açtığında su bu yana gidiyor demek ki. Değil mi?
Efendim anne?
Bu yağda su çok, bu yağda yok. Kapakları açtığımda da gidiyor demek ki su.
Tabii. Şey, hmm, anne. Bugün sanırım barajda birisi boğulmuş.
He?
Barajda, ırmakta. Of. Buraların derin olduğunu biliyorlar halbuki. Niye giriyorlar ırmağa? Baksana.
Bu suyun şeyi neresi?
Onu da geçtim. Hani buraları nasıl kazmışlar böyle. Şu, şu basamak basamak şu şeylere baksana.
Senelere, senelerce uğraşmışlardır oraya.
Bak. Oraya bir de yazmışlar yani bak ne bir şey inşaat diye.
Hı. Hı.
Doğuş inşaat mı diyor. Tabii. Ya. Vay be.
Ki oralarda her yerde yaşayan var haklı.
Zaten orası şey Tokat, Niksar'a bağlanıyormuş. Tokat'a gidiyorsun oradan.
Buralarda önleri kırmış da buraları doldurmuş da.
Kurbağalara bak anne, seslerini dinle. Uuu. Akşam oldu diye mi bu kadar bağırıyorlar?
Hmm.
Allah Allah.
Bunlar gündüz de bağırıyor ya.
<laughs> Burası e, Ayvacık Saklı Bahçe. Saklı. Buranın adı neydi?
Saklı cennet Ayvacık.
Saklı Cennet Ayvacık. Anne Zehra buraya gelmek istiyor.
Ha, teşekkür ederim.
Ha.
Anne Zehra buraya gelmek istiyor ama gün gündüz gelelim biz bir kere de buraya, çok güzel.
Ha. He, çok merak ediyorum Halacığım diye. Çok merak ediyorum halacığım diye.
Evet biz geldik, Cemile'yle Ümit'i getirdim ben buraya.
He.
Cihan'ı falan getirdin mi?
Cihanları da getirdik.
Cihan'ı da getirdim.
He.
Beğendiler mi?
Ha.
Evet.
Şu öküz arabasına bak.
Şeyin abayı duruyor bak.
Abileri Hacı Baba'nın arabası da evin altına sürmüşler duruyor.
Bizimki de duruyor hala babamınki.
Aa, anne şu değil mi?
He. He.
Evet.
He gidin.
Tır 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 tır.
Bizimki de, bizimki de duruyor hala.
Başka var mı?
Yayık var bak.
Yayı gördüm.
Bizim yayık bundan bundan yap.
Bu da Kaan'ın arabası.
Ne böyle?
Yani.
Bizim daha evde dondurmamız da vardı değil mi yavrum?
Evet. <laughs> Ama o kadar çok yok ki onda.
Bunda şey olmuş, knockout.
Nuri. Cihan acaba burayı mı diyor Nuri? Cihan burayı mı diyor? Şu köprü var, şuradan ışıklı yer var ya, geçiliyor şöyle.
Ha?
Orayı, orayı mı diyordu acaba ki?
Orası yapıldı da burayı da şey, daha önceden kayıkla geçiyorlardı okula.
Hmm.
Sağlıyor değil mi? Oradan da çıkmazı kovdular.
Hmm.
Sonradan gayret yapıldı burayı.
Ama onun dediği yer var ya, böyle ormanlık bir yerdi.
Yok yok, o bura değil. Başka.
Bence de değil.
Tamamen te teyze diye bir yer var.
O Samsun'da Amisos Tepesi mi ne varmış ya, onlar oraya gitmişler. Oralarda bir yerde onun dediği.
Ne içelim burada, çay kahve ne içeceğiz burada?
Çay içelim.
Kahve.
Beklenmedik bir durum oldu. O yüzden geceye kaldık ama gündüz çekmek istemiştim ben buraları. Burası, burası Ayvacık Saklı Cennet. Saklı Cennet, Ayvacık Saklı Cennet.
Hı, ben seni bekleriz çevirme. Dondurma ısmarlayayım mı sana şimdi? Hı?
Evde var ya. Çok şey var ya, sivrisinek çok var.
Hı.
Ben dedim aynı şey denizin kenarına gittik ya o gün kınaya. Orası da öyle felaket.
Hı.
Annemin yanına da. Orada biz gittik o gün restoran vardı değil mi?
He.
On, ha.
Tam oraya götürelim dedim annemi. Belki orada çay iyidir.
Ha.
Sinek yok.
Oradan o bahçeye geçiş var restoranın içinde.
Buradan yok.
Yok mu?
Öbür tarafa yola geç.
Ha.